Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere elektro gitarda pena nasıl tutulur onu göstereceğim. Videoya başlayalım. Eğer abone olmadıysan lütfen bu kanala abone olmayı unutma. Başka videoda görüşmek üzere. Başlıyoruz. Evet, anlattığım gibi pena nasıl tutulur ona bakacağız. Penaların hangi çeşitleri var ona bakacağız. Videoya dediğim gibi başlıyoruz. Evet, elimde benim iki tane penam mevcut. İkisi de Harley Benton. Birisi 0.7 milimetre görmüş olduğunuz üzere. Öbürü de 1.5 milimetre. Bu da bunun kalınlığını, sertliğini ortaya çıkarır. Biraz daha yumuşak. Bu da biraz daha sert. Yani sesi vururken değişik çıkabiliyor yani tellerden vesaire. Evet, birisi siyah görmüş olduğunuz gibi. Birisi de kırmızı. Öbürü de mavi. Fokusta görmüş olduğunuz üzere. Evet, bakalım bir kırmızıdan başlayalım bir. Ya aslında genelde bunun ses değişik çıkmasını akustik gitarda fark ettim ama bakalım bir. Şimdi penamızı genellikle şöyle tutuyoruz. Yani daha doğrusu ben tutuyorum böyle. Çünkü ben böyle öğrendim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere tutabiliyorsunuz bunu. Aşağıya doğru bir yakın çekim alalım bir. Evet. Bakalım bir. Penaya vururken aşağıya doğru vurabilirsiniz. Bir de aşağıya yukarı doğru. Yani bir de tek tel üzerine çalmak istiyorsanız aşağıya yukarı. Evet, bu bizim kırmızı penamız. Şimdi bir siyah penamıza geçelim. Bu biraz daha sert bilmiş olduğunuz üzere.
Şimdi bir mavi penamıza geçelim. İkisi 1.5 olduğu için aslında biraz bir de fakat rengi değişik olduğu için fazla bir değişiklik olacağını sanmıyorum. Ancak çok kullanılırsa penayı buraları biraz bozuluyor. Hani kırılıyor. Kullanma aşamına geçiyor. Biraz ses değişikliği olurdu ama onun da yani büyük bir derecede fark etmesi dediğim gibi. Siyah deneyelim bir. Ben bir şey fark etmedim ses sonunda. Anca sadece bir kırmızı deneyelim bir. Bunlara fazla bir fark edilmiyor ama dediğim gibi vururken bu biraz daha kolay kayıyor, yumuşak kayıyor böyle. Mavide vururken böyle bakın biraz daha böyle volümlü, bass'li çıkıyor sesi. Kırmızıda böyle çok halli, hani bass, yani bass yok daha doğrusu. Kırmızıyı deneyelim bir. Mavi deniyoruz. Dediğim gibi yani aslında hard penada biraz daha böyle bass'li tonlar çıkarabiliyorsunuz. Çünkü bunda hani yumuşak olduğu için böyle görmüş olduğunuz üzere bass'leri kayboluyor. Bunda daha güçlü vurabiliyorsunuz. Yani siyah, yani kalından daha çok, yani mavi penayla daha sert vurabiliyorsunuz bass tellerine. Evet, bu video sonuna gelmiş bulunuyoruz. Abone olmadıysan abone olmayı unutma. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.